Bir zamanlar dünyanın en zayıf avcılarından biri olarak bilinen bu adam, ölümle burun buruna geldiği bir gün bambaşka bir kaderle karşılaştı. İşte o gün Jin-woo insan sınırlarının ötesine doğru ilk adımını atmış oldu. Herkese selamlar. Bugün son yılların en iyi animesi olarak anılan Solo Leveling'in ana karakteri Sung Jin-woo karakteri kimdir ve ne gibi özelliklere sahip, bu konulardan bahsedeceğim. Video spoiler içermektedir. Sadece animedeki bilgilerle değil, manhwa ve light novel'i de dahil ederek bir karakter analizi hazırladık. Ee, ve bayağıdır da video gelmiyor, bunun farkındayım. Neyse, bunları sonraki videolarda konuşmak istiyorum. Çok bekletmeden videomuza geçebiliriz. Sung Jin-woo'nun hikayesi modern dünyanın ortasında canavarlarla dolu zindanların açıldığı bir evrende başlıyor. Avcı olarak adlandırılan kişiler tarafından belirli amaçlarla keşfedilmeye çalışılan bu zindanlar E'den S'ye kadar derecelidir. Bu dereceler içindeki canavarların zorluk seviyesini ve kıymetini belirler. Çünkü avcıların da tabii ki ganimet olarak elde ettiği şeyler de vardır. Zaten E ve D sınıfı avcılar genelde az buçuk para kazanmak için bu işi yapıyorlar. Yani ölümle burun buruna gelmeyi de çok istemiyorlar açıkçası. Güney Kore'de yaşayan ana karakterimiz bir E sınıf avcıdır. Performansı oldukça düşüktür. Yaralandığı görevlerin sayısı saymakla bitmiyor. Ayrıca loncalarda adı en zayıf avcı olarak da anılıyor. Kısacası zayıf bir karakter. Jin-woo için avcılık bir tercih değil, çaresizlik. Çünkü annesi bilinmeyen bir hastalık yüzünden komada ve hastane masrafları da oldukça ağır. Haliyle tek geçim kaynağı olan zindanlardan vazgeçmek istemiyor. Onu farklı kılan şey tüm zorluklara rağmen pes etmemesi. Herkes ondan ümidi kesmişken o ailesi için savaşmaya devam ediyor. Okula giden ve geçimine destek olduğu bir kız kardeşi de var, onu da eklemek istedim. Zindanlar aracılığıyla yaşama tutunma mücadelesi veren Jin-woo, günlerden bir gün kolay diye söylenen E seviye bir zindana girer. Bu zindan görüldüğü kadar sade değildir. İki zindan iç içe geçmiş ve çift bir zindan oluşturmuştur. Yani oldukça nadir bu durumdur. Ekip zindanlar arası bir kapı açar. Fakat bu geri dönüş olmayan bir hamledir. Neden mi? Garip ve inanması güç tanrısal bir yapıya sıkışırlar. O meşhur dev heykel katliamları burada yaşanır. Zindanın kuralları aslında basittir. Tanrı'ya tap ama yanlış yapma. Yoksa ölürsün. Grubun çoğu salak saçma hareketleri yüzünden ölür. Hayatta kalmak neredeyse imkansız gibidir. Jin-woo arkadaşlarını korumak için kendini feda eder. Vücudu parçalanır, kanlar içinde kalır. Tam ölmek üzereyken önünde bir figür belirir ve o ikonik şey gerçekleşir. Jin-woo sisteme seçilen kişi olacaktır. Ölür, ardından uyanır. Uyanır uyanmaz ekranla karşılaşır. Oyuncu seçildi, yeni görevler yüklendi.
Adı altında belli bir şablon karşısına çıkar ve bu maddi bir haldir. Jin-woo ölümden dönmekle kalmaz, artık seviye atlayabilen, statlarını yükseltebilen, kendini analiz edebilen ve en önemlisi kendi gücünü sürekli arttırabilen bir avcı haline gelecektir. Bu sistem sadece ona özeldir. Başlangıçta ne olduğunu tam anlamıyla anlamasa da kısa sürede gücün sınırlarını ve imkanlarını keşfediyor. Artık her şeyin farkına varıyor. O her manada yeniden doğmuş oluyor. Bu sistem ona birçok şey katacak ve zaten karakter gelişimini oluşturan ve seriyi aksiyon babında geliştiren de bu. Bölümler ilerledikçe Jin-woo da gelişiyor ve bu gelişim sadece fiziksel olmuyor. Zihinsel dayanıklılığı, mental aktifliği ve savaş stratejileri de artmış oluyor. Zamanla korkularını yener, yalnızlığa alışır ve lider ruhu kazanır. İlk başta hayatta kalmayı hedefleyen bir avcıyken şimdi çevresindekileri ve toplumu koruyan korkusuz ve çekici bir adam olmuştur. Sınırı henüz belirsiz olan bu sistem, Gölge Kral'ın halefi olarak seçilen Jin-Woo'yu günden güne farklılaştırır. O tesadüfen seçilmemiştir. Aslında bu yeni bir kaderdir. Gölgelere hükmedip evrenin dengesini yerinden oynatacak önemli bir kaderi vardır. Jin-woo çoğu zaman sorgulama ile sisteme karşı gelir. Kendi kararlarını ön planda tutmaya çalışır. Her ne kadar zorlu geçecek bir kaderi de olsa iradesiyle bu süreci şekillendirmek istiyor. Bu sıradan bir güçlenme hikayesi değil. Bu tanrılaşmaya giden aksiyon ve macera dolu bir yolculuk. Jin-Woo'nun fiziksel dönüşümü hikayenin temel metaforlarından biri ve şu an yeni anime izleyen tayfaya gösterdiğinizde bariz bir şekilde de akılda kalıcı. İlk bölümlerde bitkin, göz altları morarmış, zayıf bir genç olarak karşımıza çıkıyor. Ancak sistemle bağ kurduktan sonra vücudu her geçen gün daha dayanıklı, çevik ve estetik bir forma ulaşıyor. Anime ve manhwa'daki görsellerde özellikle bu değişim vurgulanmak isteniyor. Vücudu kaslı hale geliyor, boyu uzuyor ve kütle kazanıyor. Gözleri zamanla karanlık bir enerjiyle de parlıyor. Varlığı bile etrafındakileri baskılar hale geliyor. Shadow formuna geçtiğinde ise görüntüsü artık insan sınırlarının ötesine geçiyor. Siyah alevlerle çevrili bir zırh, sonsuz karanlık gibi görünen bir aura ve göz kamaştıran karizmatik bir duruş. Kim ne derse desin ana karakterin dış görünüşü serinin en ön planda detaylarından biri. Jin-Woo'nun güçleri R P G tabanlı bir sistemin mantığına dayanıyor ve bu sistem zamanla evrimleştiğinden gücünün sınırı yok gibi gözüküyor. Bir saymaya başlasam video olur otuz dakika elli dakika. Fakat güçlerine özel yeni bir video yapmamı isterseniz Instagram'dan ya da bu videonun yorumlarından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi güçlerine yüzeysel de olsa hızlı şekilde değinelim.
Seviye atlama. Sistemin en temel özelliği, her canavar öldürdüğünde tecrübe kazanıp level atlıyor. Bu level'lar ile kişisel istatistiklerini arttırabiliyor. Yani yetenekleri her savaş sonrası artmış oluyor. Görevlerin zorluğuna göre X P düzeyi de değişiyor. Bunu da söylemek istedim. Ekipmanlar. R P G F P S oyunlarındaki gibi bir envanteri bulunuyor. Eşyalarını dijital olarak saklayabiliyor ve istediği zaman değiştirebiliyor. Tecrübe puanları ile alabildiği silahlar olsa da zindanlardan düşen silahları, zırhları ve özel eşyaları da depolayabiliyor. Gölge kazanımı. Jinwoo'nun en ikonik ve etkili gücü öldürdüğü düşmanların bedenlerini hükmetmesidir. Onları sistem ruhuna çevirip istediğinde diriltip kullanabiliyor. Bu varlıklar artık ona hizmet eden sadık gölgeler haline geliyor. Kazanım oranı düşmanların zorluğuna göre değişse de Jin-woo seviye atladıkça başarı oranı da artıyor. Gölge askerleri. Kazanımları ile oluşturduğu gölge ordusu çoğu savaşı kazanması için yeterlidir. Bazı özel gölgeleri bireysel olarak da çok güçlüdür. Örneğin Igris, Beru ve Belion. Bu gölgeleri nasıl kazandığını seriyi izleyerek ya da okuyarak çok iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hepsine ayrı ayrı video yapmak tabii ki isterim fakat şu anlık bunu üstünkörü geçeceğim. Gölge değişimi. Jin-woo herhangi bir gölgesinin bulunduğu noktaya anında ışınlanabilir. Bu hem savunma hem de saldırı alanında muazzam bir avantaj sağlar. Bu gibi ikonik özellikleri dışında ekrandaki yeteneklere de sahiptir. Önemli manga spoiler. Sung Jinwoo'nun final formu zaman manipülasyonu. Jin-woo final formunda Gölge Kral'ın tüm gücünü devralır ve zamanı yeniden başlatabilecek kadar kozmik bir güce ulaşır. Yani tanrısallaşmış olur. Bu güçle dünyayı yok edebileceği gibi alternatif bir gerçeklik de oluşturabiliyor. Üzerine saatlerde konuşulabilecek bir konu olduğundan şimdilik bu kadarını bilmeniz bu video için yeterli. Özetlersek ana karakter olarak çok sayıda eşsiz yeteneğe sahip bir karakterdir. Jinwoo'nun hikayesi güçle birlikte şekillenen sıradan bir intikam hikayesi değildir. O başta yalnızca ailesinin refahı için çabalayan biriyken zamanla insanlığı kurtarma sorumluluğunu omuzlayan kozmik bir adam oldu. Düşmanları da öyle basit kişiliklerde değil. Devletler, krallıklar, tanrısal lordlar falan. Yani gözle görülür şekilde sizden güçlü olarak gözüken biriyle savaşmak çok da mantıklı bir şey değil gibi geliyor. Ama ana karakter yeri geldiğinde böyle bir şey yapabiliyor. İşte bu da aksiyon sahnelerini az çok izleten unsurlar. Karakterin sözlerine de bakalım. Gerçek adalet seçim yapabilenleri değil, seçim hakkı olmayanları savunmaktır. Güç zayıfları ezmek için değil, onları korumak için kullanılmalıdır. Her şeyin bir bedeli vardır. Gücün de, zayıflığın da. Tabii seri sonuna doğru biraz daha gaddar ve karanlık hali olsa da özünü kolay kolay kaybetmiyor. Fakat finale yakın bölümlerde şu tarz cümlelerde kullanıyor.
Güçsüz ölür, güçlü yaşar. Kendimi koruyamıyorsam amacın ne önemi var? Az önceki sözlerle bu iki sözü bağdaştırmak için ortak yönler olsa da tanrılaşma süreci hızlanınca daha bir karanlık bir karakter olduğu da bariz. İlla ki Solo Leveling balon diyen izleyicilere denk gelmişsinizdir. Bunun ana karakterle bağlı olan ve olmayan birden fazla sebebi var. Jinwoo'nun neredeyse her savaşı kazanması ve zorluk yaşamaması heyecanı düşürüyor ve haliyle bazı izleyicilere sıkıcı geliyor. Çünkü herkes aksiyon dolu sahnelere ilgi duymayabiliyor. Savaşın amacı, diyalogları ve gidişatı da önem arz ediyor. Özellikle benim arkadaşlarım falan filan da bariz bir şekilde dile şöyle getiriyor. Anlam, felsefe, amaç, bu tarz şeyler bir savaşın şekillenmesi için gerçekten önemlidir. Fakat Solo Leveling gibi seriler aksiyonun ve maceranın ön planda olduğu seriler olduğundan dolayı aslında bunun göz ardı edilmesi izleyiciler tarafında okey aslında. Neden mi? Çünkü zaten aksiyon yaşamak için, hani heyecanlanmak için en azından boş zamanlarını eğlenceli bir şekilde değerlendirmek için izleyenler olduğundan bu amaç felsefe işleri yani rafa kaldırılabilir. Jinwoo'nun bazı klişeleşmiş amaçları da olsa içsel çatışma eksikliği mevcut ve bu durum güç kazandıkça daha da artıyor. Özellikle bazı yan karakterlerle ilişkileri o kadar duygusuz ve basit ki anlam aramakta zorlanıyorsunuz. En dipten zirveye ulaşan karakterler anime evreninde klasik bir modeldir. Yani özgün bir işleniş değil. Jinwoo'nun güçlenme süreci de diğer serilerden farklı ve sanki önüne hazır konmuş gibi olduğundan seyir zevki bir süre sonra azalıyor. En azından seriyi veya ana karakteri sevmeyenler bu yorumları belirtiyor. Başlarda aşırı epik geliyor olabilir ama bir serinin gidişatı da az önce dediğim gibi çok önemli. Ana karakterin göze sokulup diğer karakterlerin gölgede bırakılması, hikaye tamamen Jin-woo üzerine kurulu ve bu kabak tadı veriyor. Karanlık temanın yetersiz işlenişi, Gölge Kral mevkisine yaklaştıkça Jinwoo'nun soğuklaşması, gaddarlaşması, bunu anlıyoruz. Fakat duyguları, düşünceleri, yapmak istedikleri yeterince temellendirilmiyor. Yani geçişler zayıf kalıyor. Bunlar benim gördüğüm ve araştırdığım eksiklikler. Size göre durum farklı olabilir ve rahatsız olmayabilirsiniz. Fakat eleştiren izleyicilerin de yorumlarını videoya katma gereği duydum kendimce. Zaten sevgi bu yüzden görecelidir. Video buraya kadardı. Yüzeysel ve yer yer derin olarak karakteri sizlere açıkladığımı düşünüyorum. Bu karanlık varlığın gölgelerin ötesine uzanan hikayesinden etkilendiyseniz okumaktan çekinmeyin. Modern Isekai olarak en iyi diyebileceğimiz serilerden biri olduğu şüphesiz. Yorumlara karakter ve seri hakkında fikirlerinizi yazmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Anime ile kalın.